Merhabalar, bugün sizlere Peyami Safa'nın Biz İnsanlar adlı romanının eleştirisini yapacağız. Biraz Peyami Safa'nın hayatından e, alıntılar yapacağız ve <clears throat> kitabı özetledikten sonra da kitap hakkında düşüncelerimizi size sunacağız ve performansımızı bu şekilde tamamlamayı düşünüyoruz. E, sözü Esengül'e bırakıyorum. Biraz Peyami Safa'nın hayatından kesitler anlatması için. Buyur, söz sende.
Teşekkür ederim. İlk olarak Peyami Safa ne zaman doğmuş ondan bahsedelim. Peyami Safa iki Nisan bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde Gedikpaşa denilen bir semtte doğmuş, İstanbul'da bulunuyor. Ve e, ilgimi çeken bir özelliği var. Direkt baştan söyleyeyim. İsmini Tevfik Fikret koymuş. E, onun dışında annesi Server Bediye Hanım denilen bir hanımefendi. Bu e, babası Trabzon kökenliymiş. Bunu öğrendim. Peyami Safa'nın hayatında birçok e, özel ve e, daha çok savaş döneminde yaşadığı için çok olaylı bir geçmişi var. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Ama kitaplarında kendi anlatış tarzını e, belirleyen bir olay var. O da küçükken babasını kaybediyor ve bu babasını kaybedişinden sonra birkaç yıl sonra sağ kolunda kemik veremi ortaya çıkıyor. Bu hastalığı yüzünden okula devam edemiyor, e, kendi yaşıtlarıyla birlikte oynayamıyor ve sadece hasta bakıcıların yanında hastanelerde vakit geçirmeye başlıyor. Bu nedenle kitaplarında tıbbi terimler oldukça fazla ve kitaplarında ana karakterler veya yardımcı karakterlerden genellikle hasta kişilikler seçiyor. Bu hasta kişiliklerden kastettiğim şey fiziksel ya da psikolojik sorunları olan karakterler kullanıyor. Peyami Safa yaklaşık altmış bir altmış iki yaşlarında ölüyor. Ee, uzun sayılmayan bir hayatı var ama bu hayatında fazlasıyla eser koymuş o önümüze. Bizim anlatacağımız kitap olan e, Biz İnsanlar romanı ise e, popüler dönemi olan bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gazetede e, parça parça yayınlanmaya başlıyor. Bundan on yıl sonra da e, tamamen basım haline geçiyor. Bu benim anlatacaklarım bu kadar.
Şimdi ben de biraz küçük bir, hani çok kısa bir şekilde bir iki cümleyle özetini vermek istiyorum kitabın. Aslında Peyami Safa bu kitapta Türk toplumundaki Doğu ve Batı çatışması üzerine yorum getirmiş kendisi. Ee, işte özellikle farklı, yani özellikle milliyetçilik, materyalizm ve idealizm üzerinden farklı farklı ideolojiler üzerinden e, bize bu savaş zamanlarını anlatıyor. Şöyle oluyordu aslında. Kitabın bir kısmını okuduktan sonra bu düşüncenin çok mantıklı olduğunu düşündükten sonra diğer kitabın kısmını okuduğumuz zaman Bu düşüncenin de çok mantıklı olabileceğini s- görüyorduk. Diğer kısmını okuduğumuz zaman bunun da düş- çok mantıklı olabileceğini düşünüyorduk. Bu yüzden dolayı hem düşündüren bir kitap hem de bize o savaş yıllarını çok güzel aktaran bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani aslında özetinde Doğu-Batı çatışması, e, bu kitabın temelinde yatıyor. Ben bunu birazcık gene Peyami Safa'nın yazmış olduğu Fatih Harbiye kitabına da çok benzetiyorum. Ee, bir tık benzer, hatta bazen aynı esintileri de aldığım oldu kitap okurken. Kitabın aslına bakarsanız ilk iki yüz iki yüz altmış sayfası benim ilk dikkatimi daha çok çekti. E, ondan sonrası bir tık daha, e, aşk hayatına doğru giriyordu. Sen ne düşünüyorsun Esen Gül?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Benim de en ilgimi çeken kısım iki yüz sayfadan sonrası. Çünkü baş karakterimiz Orhan e, bir idealist düşünceye sahip bir öğretmen. Fakat ilk iki yüz sayfada bu e, ana karakter kadın ana kara, ah, ana kadın karakterle tanışması anlatılıyor ve sonrasında e, Orhan Bey içerisinde sıkıştırmış olduğu ruhunu, ruhunun düşüncelerini, duygularını serbest bırakmaya başlıyor. Bundan sonra kendi düşünceleri değişiyor, e, savunduğu felsefeleri değiştiriyor, ideolojilerini değiştiriyor. Bence iki yüz sayfa sonrasındaki kısım daha güzel. Ve
Hmm, burada biraz ayrılıyoruz gibi sanki. Çünkü ben ilk iki yüzü daha çok sevdim.
<laughs> evet biraz.
Daha böyle şey, daha felsefi bir çıkarım. Özellikle bir yirmi sayfası vardı. Sadece, e, arkadaşları Orhan, Necati kendi aralarında konuşması vardı mesela. Sadece belli bir on yirmi, on veya yirmi sayfa olması lazım. Mesela orayı çok sevmiştim ben.
Evet. Orada Süleyman karakteri var. Sosyalist bir ki- kişi.
Hı hı.
Ben de onu sevdim ama genellikle çok felsefi düşünceleri e, üstlerinden çok derince geçmiş ve bin dokuz yüz kırkların Türkçesi olduğu için <laughs> biraz anlaması zordu.
Hı hı. Tabii ki yani kitabı okurken sürekli bir alt taraftaki dipnotlara bakarak okuduk zaten. İşte sürekli inkişaf neydi, ne bileyim mamafih neydi falan diye sürekli alt taraflara baktım ben açıkçası.
Evet, evet.
Ee, birazcık da hani kitabın içindeki alıntılardan konuşmak istiyorum.
Tamamdır.
Tamam.
İlk başta <laughs> en son bahsettiğimiz konu olduğu için bu Süleyman Necati ve Orhan Bey'in yaptıkları tartışmadan bahsedebilirsin.
Hı hı.
Orayı sevdiğini söylemiştim.
Tabii ki. Şöyle, e, biraz hani arka planı da vermek istiyorum açıkçası. Orhan, e, bu hatta birazcık da arka planını vereyim çünkü oraya gelmek için bunları da bilmemiz gerekiyor.
Ee, Tahsin diye bir çocuk var, bir de Cemil diye bir çocuk var. Cemil'in annesi evlerine Fransız bayrağı çeken ve Fransız e, gemileri kıyıya yanaştığı zaman oralarda işte partilere giden, kendi evinde partiler veren bir hanımefendi. E, onun ailesi de aynı şekilde böyle Fransızları çok seviyor ve e, nasıl diyeyim, birazcık daha mandacılık zihniyetimsi bir e, anlayışları var. Bu yüzden dolayı da kendi çocukları olan Cemil de hani bu şekilde bir tarzda büyütülmüş. Tahsin e, birazcık daha milliyetçi, birazcık daha halktan bir çocuk. E, ve Cemil ile aynı okula gitmeye başlıyorlar. E, o da biraz zorluklu oluyor. İşte Tahsin'i bütün e, oradaki halk gitmesini istiyor okula. O şekilde alıyorlar okula. Ondan sonra Cemil işte eşek Türk diyor Tahsin'e. Tahsin'e işte çok sinirlenip bir tane taş atıp e, yanağını yarıyor bu şekilde. Ondan sonra aslında hikaye başlıyor. Bunun sonucunda işte Orhan Tahsin'i savunmak için e, işte savunmalara giriyor fakat hani tam böyle başarılı olamayacağını bir tık anlayınca istifa ediyor. İstifa ettikten sonra çok parasız kalıyor. E, tabii hemen yani az kalsın hatta ölümle yüzleşiyor. Az kalsın ölecek oluyor.
Donarak ölüyor.
Fakat sonra evet yani sonra işte Necati ile yani orada oradaki okuldaki arkadaşı Necati ile tanışıyor. Orhan burada gittiği zaman kendisini bir materyalist olarak tanımlıyor. Fakat sonra e, Necati ile konuşmalar işte Süleyman'ı Süleyman'la yaptığı konuşmalar sonucunda belki de materyalizmin yani kendi düşüncelerinin sadece bir baskı sonucunda oluştuğunu anlıyor. Yani aslında burada çok daha farklı şeyler de var. Mesela kendisi aslında materyalist olmak istememiş olabilir. Sırf babası hani daha böyle her şey konusunda daha katı olduğu için yani sürekli bir dini olarak baskı yaptığı için kendisinde de otomatik olarak bir karşı atak olarak belki de materyalist bir düşünceye inandığını düşünmeye başlıyor ki bence günümüzdeki en büyük sorunlardan biri de bu. Çünkü sürekli bir baskı olması insanları tamamen, çünkü birisine baskı kurmaya başladığın zaman o da hemen karşı tarafa geçip kendini savunmaya çalışıyor olabilir. Ee, bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun Esengül?
Olabilir, tamamen katılıyorum. Orhan Bey'in düşüncelerinin sonradan aşk yoluyla değişmesi de ben beni bu yüzden çok etkilediğini düşünüyorum. Fakat o belirtilen sayfalar arasında özellikle o üçünün tartışmaları sırasında en çok dikkat ettiğim Orhan Bey değildi. Daha çok Süleyman Bey'di. Çünkü insanın tarihe farklı bir bakış açısıyla bakmasına neden olan düşünceleri var. O yüzden çok dikkat etmedim.
Olsun. Güzel sayfalardı. Ben gene de çok sevdim. Ee, ondan sonra işte Süleyman'la karşılaştıktan sonra birazcık daha birazcık daha milliyetçilik gibi.
Ee, o taraflara doğru kayıyor. Biraz böyle bir çalkalanma yaşıyor. Hani hem o tarafta hem o tarafta böyle biraz bunalıma giriyor. Ruhsal anlamda biraz bunalıyor. İşte a- aslında bu zamana kadar inandığı her şeyin gerçek olup olmadığını sorgulamaya başlıyor. Sanki bir simülasyonda yaşadığını hissediyormuş gibi oluyor bir tık ben, benim deyimimle. Ee, sonra geri geliyor gibi oluyor. Hani birazcık daha hani aşka çok inanmayan Orhan Bey sonra Vedia'ya aşık oluyor falan. Böyle sürekli bir git gel yaşıyor. Bunu ben birazcık daha işte gene Fatih Harbiye romanındaki karakterlere de çok benzetiyorum. Biraz benzemiş gibi olmuş yani açıkçası.
Fatih Harbiye ile çok ortak noktası yoktu bence ifade ediş bakımı açısından. Yani o bakımdan biraz da benzerlikleri vardı ama bence Yalnızız diye bir kitabı var Peyami Safa'nın. Oradaki duygusal bağlar ve olay akışı bence oradakiyle daha benzer.
Tabii ki olabilir ama hani Fatih Harbiye'de de sürekli bir gidiş geliş var ya işte. Oradaki kız sürekli hani gitmeye çalışıyor ama işte önüne çıkan engeller oluyor. Sonra geri geliyor, sonra geri gidiyor falan. Ben de burada hani bunun gibi bir şey gördüm açıkçası.
Evet, doğru. O, o bakımdan sen de haklısın. Çünkü Peyami Safa'nın anlatış bir bak- şey anlatış biçimi öyle. Hani başladığı şeyi belki arasına bir şey koyup sonrasında devam ettirip bakış açımızı çok fazla değiştiren bir karaktere sahip.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum buna. Ee, birazcık da istersen milliyetçilik kısmına girebiliriz. Sen istersen biraz konuşmak isteyebilirsin. Çünkü kitabın aslında asıl hani hedefi yanlış batılılaşma karşısında durup hani birazcık daha milliyetçiliğe çekilmemiz tarafında bir ser- görüş sergiliyor kitap. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun bu kitapta? Biraz yorumlamanı istiyorum.
Yanlış yerden vurdun beni ama. Çünkü dikkat ettiğim kısım orası değildi.
Niye? Heh, tamam o zaman sen kafana göre takıl.
<laughs> Şey, hani milliyetçi bir karaktere sahip olan kişi, ana karakter Orhan Bey ve bu Orhan Bey'in Peyami Safa'nın düşüncelerini yansıttığını düşünüyorum. Hani özellikle Türkiye'nin ne olduğundan bahsettiği kısım vardı. Tam olarak hatırlamıyorum ama kısaca özetlemek gerekirse e, kitabın bir kısmında e, Türkiye'ye inancı olan, hani Türkiye o zamanlarda savaş zamanı karışıklıklar var, e, milletin arasında çok fazla e, fikir ayrımcılığı var, fikir ayrışması var. Bu durumun içerisinde e, Türkiye'nin Türkiye olabileceğine inanmayan birkaç Türk'ten oluştuğunu söyleyen bir cümlesi vardı. Çok hoşuma gitmişti çünkü ardından e, şöyle bir cümle var. Aşk ruhun eğlencesi midir? Çünkü oradan milliyetçilik e, düşüncelerinin hemen ardından o Vedia'ya duyduğu aşka e, dönüyordu. Orası çok güzeldi.
Tamam, o zaman şöyle yapayım.
<laughs>
Ben de son hani milliyetçilikle alakalı bir kısım var. Onu hani şey yaptıktan sonra sana bırakayım, birazcık daha iki yüzden sonrasını konuşalım.
Oku. Tamam.
Bu milliyetçiliğin neden önemli olduğunu anlatırken özellikle İngiltere ve Çin arasında yapılan bu Afyon Savaşı'nı örnek vermiş. Ki bu benim hani dikkatimi çekti. Kısaca olayı özetlemek gerekirse İngiltereliler Çin'e basıyorlar, e, ve Çin'i hani işgal altına alıyorlar, mandası altına giriyorlar ve burada uyuşturucu ticareti yapmaya başlıyorlar. Kendi ülkelerinde bunu yapmıyorlar ama Çin üzerinden tüm dünyaya bu şekilde satabiliyorlar. Ondan sonra Çin gene ayaklanmaya çalıştığı zaman gene bir savaş daha çıkartıp bu sefer tamamen daha kötü bir şekilde daha fazla uyuşturucu satmaya başlıyorlar İngilizler. Burada da aslında hani bu paragraf içinde kullanıldığı zaman ben şu hani havayı aldım. Bir kere manda altına girersek bir daha çıkmamız çok zor olur gibisinden bir hava aldım. Bu yüzden dolayı da milliyetçinin ne kadar olduğuna hani bu örnekle beraber vurgu yapıyordu bence. Şimdi de birazcık daha iki yüzden sonrasını konuşmak için sana bırakıyorum. Buyur.
Tamamdır. İlk başta direkt biz insanlarla başlamayıp Yalnızız'dan sevdiğim bir bölümü anlatacağım. Çünkü bu Peyami Safa'nın o hastalıklarının kitaplarında çok etkili olduğunu söylediğim kısımdan eşdeğer bir şekilde. Böyle bir cümle var. Samim denilen bir karakter var Yalnızız'da ve böyle bir cümle söylüyor. Her hastalık evvela ruhta başlayıp sonra vücuda sirayet etmiş bir isyandır deniyor oradaki baş karakter. Bu Peyami Safa'nın e, Yalnızız kitabında kendi düşüncelerini aktardığı bir karakter. Bu Biz İnsanlar kitabında da bu karakterin Orhan Bey olduğunu düşünüyorum. Ya da Vedia da olabilir çünkü Vedia'nın düşünceleri Peyami Safa'nın e, kendi ideolojisine daha çok uyuyor bence. Onun dışında şeyden bahsedebilirim. Peyami Safa e, kemik vereminden dolayı çok sıkıntılar çekmişti. Ayrıca kendi oğlunda da bu hastalıkların çoğunu görmüştü. Ve bu, bunun yanında o kemik hastalığı dışarısında fazlasıyla sağlık sorunu vardı. O ruhundaki neler yaşadığı, o psikolojik sorunları, bende her türlü hastalık var sözünü yaşaması Vedia'nın e, çok hasta bir karakter olmasını e, nedenini bence. Ve kitabın çok beni etkileyen kısmı şeydi. E, Vedia'nın ölmesini beklerken Orhan'ın ölmesiydi. Ben anlayamadım açıkçası. Sen anladın mı? Orhan neden öldü?
Yani kendisi hani sürekli Vedia'nın başında bekledi, aç susuz bekledi. İşte sonra koridorlarda kendisi öldü. Sonra bir anda Vedia canlandı. E, tam anlamıyla bir hani ters köşe oldu.
Evet. Ölmesini beklediğimiz karakter ölmedi. Onun yerine çok alıştığımız karakter öldü. Bir an boşluğa düştüm. Yani sonra Vedia'nın uyandıktan sonra ilk sorduğu kişinin Orhan Bey olup kimsenin ona cevap vermemesiyle bitirmesi kitabı böyle tamamen psikolojik bir roman mantığına uygun bir bitiriş oldu. Hiç hoşuma gitmedi şahsen.
Ya belki hani dedin ya hastalıklarla mücadele etmişti Peyami Safa. Belki de hani Vedia'yı böyle yaparak yendiğini mi göstermeye çalıştı? Hani çok da emin olamıyorum ama.
Hani hastalıklarla başa çıktığını mı demeye çalıştı?
Hmm, olabilir.
Emin değilim.
Belki de kendi iç savaşını kitaplarında yansıtıp ben bunu aştım, aşabildim havası vermiş olabilir. Evet, düşüncesi olabilir. Ben de bir tane sevdiğim bir kısım okuyacağım şimdi.
Evet, on Tabii ki.
Söylesen.
Tabii ki.
İlk sen söyle, devam ettireyim.
Yani olabilir diyecektim. Başka bir şey demeyecektim. Sen devam et.
<laughs> Tamam. Hemen buluyorum. Orada Vedia'nın söylediği çok güzel bir kısım vardı. Vedia'nın düşüncelerini anlatıyordu. Heh, buldum.
Hı hı.
Vedia'nın ilk başta kim hiç bilmeyen biri için o ana, ana kadın karakter e, esrarengiz bir güzel bir kadın olarak anlatılıyor, betimleniyor. Ve e, o ilk yüz sayfada, iki yüz sayfada bu karakterin aşırı heyecanlı bir karakter olduğunu görürken o iki yüz sayfanın ardından en sevdiği Bahri adı verilen e, kızın kızın e, çok sevdiği bir yakın arkadaşı ama yakın arkadaşının ona aşık olduğu bir ilişki içerisindeyken Bahri'nin ona olan aşkı üzerine kendini asması nedeniyle e, birazcık e, psikolojik bunalıma giriyor Vedia. O sırada Vedia'nın ilk kez olgun davrandığını görüyoruz. O kısmı birazcık anlatmak gerekirse Bahri denilen bir e, şey var, asker var ve Vedia'ya aşık bir e, asker. Ve Vedia'na, Vedia'dan bu aşkının e, karşılığını bulamıyor. Bunun üzerine birazcık vakit geçtikten sonra kendini suçlu hissediyor. Ve o zamanın e, savaşları e, Anadolu'ya dönemeyen bir asker oluyor. Çünkü ailesindeki sorunlar yüzünden Anadolu'daki savaşlara e, koşamıyor. Bunun etkisiyle de ve aşkına karşılık bulamaması nedeniyle bir psikolojik bunalımdayken kendini asıyor. Ve gazete e, gazetede bir şey, makale gibisi bir şey yayınlıyor, vasiyetini yayınlıyor gibi bir şey oluyor. Orada da Vedia'dan bahsediyor. İlk kez Vedia'nın olgun davrandığını gördüğümüz kısım bu gazete parçasını okurken e, böyle Bahri'nin tüm tanıdıkları ağlayıp e, yas tutarken onun sakince kalıp Orhan Bey'le dışarıda yürüyüş yapması gibi bir e, şey var. Burada da Peyami Safa'nın böyle derinden bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Burada bu yüzden Peyami Safa'nın kendini Vedia'nın yerine koyduğunu düşünüyorum. Oradaki e, başka bir cümle daha var Vedia'dan aldığımız bir cümle. Ben evli kadınlara dikkat ettim Orhan Bey. Güvenilecek şeyleri olanlar mesut, olmayanlar bedbaht. Çünkü kocalarının en küçük kabis, kaprislerine esir oluyorlar. Bütün erkeklerin bütün iyilikleri bir kişide toplanamaz. Kadınlarda da öyle. Eğer böyle ideal kadın ve erkek yaratmak isteseydi Allah, sadece iki kişi yaratırdı değil mi? Ötekilerine ne, ne lüzum var diye bir e, paragrafı var içerisinde. Sence bu cümlede ne anlatmış olabilir?
Ya bence mükemmelliyetçiliğin o kadar da mükemmel olmadığını dile getirmiş olabilir. Sence?
Olabilir. Ben de öyle düşünüyorum ama bence o zaman da e, özellikle kendi yaşadıkları tecrübelerden yola çıkarak e, Vedia'nın e, özellikle kadınların o dönemde birazcık aşağılanması ya da ne bileyim kadının şey var ya, boş ver bu o zamanki dönemleri. Ee, bir polis tarafından e, gündüz vakti pastaneye giden Vadiye ve o yanındaki kadın sadece bir içecek sipariş ettikleri için ve kadın oldukları için e, polis tarafından götürülmeye kalkılıyor. Ki burada onu kurtaran Orhan ve buradaki ataeril şeyi var, hani mesajı var. Bence bundan dolayı evli kadınlara ilgili açıklamaları çok fazlaca yer veriyor.
Evet, olabilir. Evet evet kesinlikle. Şimdi dediğiniz zaman aklıma geldi o bölüm. Yani evet kesinlikle olabilir. Hatta orada Orhan'la Necati'yi korumaya çalışıyorlardı. Sonra e, polis şeyine gidiyorlardı. Karakola gidiyorlardı. Hatta işte burada gene bir cümle vardı aslında.
Bul onu.
Bulabilirsem.
Onu bul.
Tamam.
Orada zaten kadını korumaya çalışırken kadınların kaçması ve ecnebi denilen <laughs> komutanlara sığınılması falan fistan o dönemi açıklayan en iyi bölüm bence orası. Özellikle Orhan ve Necati'nin polisler tarafından sonradan yakalanıp paça böyle tutularak karakola götürülmesi, sonradan kim olduğumuzu anladık, kusurumuza bakmayın deyip yollanmaları tamamen özetliyordu o zamanları.
Evet evet. Evet, hatta şimdi buldum o cümleyi. Kitabın arka kapağında görmüştüm. Okuyorum şimdi. Türkiye'nin yaşayacağına inanmayan bir Türk'ün kaç türlü ahlakı olabilir diye bir soru da soruyor. Aslında buradaki olay da hepsini özetliyor. Çünkü Türk polisler e, hani bir vukuatı olan Orhan'la Necati geldikten sonra Fransız polislerinden arama geliyor. Ve sonra kusura bakmayın bir yanlışlık olmuş deyip aradan sıyrılmaya çalışıyorlar. Ee, tabii Necati ile Orhan diyor ki siz nasıl işte Türk polisisiniz diyor. Ee, eğer cezamız varsa kesinlikle çekmeliyiz. Bu, burası Türkiye. Buranın hani e, Fransızlar veya diğer milletler yönetmiyor. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz gibisinden bir çıkışmaları oluyor. Aslında kitap hani arka kapağındaki sözün de cevabını vermiş oluyor birazcık.
Evet, doğru.
Hı hı.
Haklısın. Bir de bir bölüm daha vardı. Hemen ondan bahsedeceğim.
Tabii ki.
Ee, Necati'nin özellikle öne çıktığı bir bölümdü. Sana fikrini soruyorum. Bak, bölümü okuyorum. Yani okumuyorum da açıklayacağım şimdi. Olayda olay bir barda geçiyor ve Necati ve arkadaşları Türk Marşı'nı söylüyorlar.
Hı hı.
Hatırlıyor musun bilmiyorum ama Rumlar bunu durdurmaya çalışıyor. Bardaki Rumlar bu Türk Marşı'nı söyleyenleri durdurmaya çalışıyorlar. Bunları durdurmayı başarıyorlar bir şekilde. Biraz karmaşıklık çıkıyor. Necati ve arkadaşları durduktan sonra başka bir Türk genci de onlarla birlikte söylemeye başlıyor. Onları da etkiliyor. Tekrar başlıyorlar. Sonradan bir Rum Türk gencini öldürüyor. Daha sonra bir Türk Türk gencini öldürmesine rağmen itiraz zabıtası tarafından serbest bırakılıyor bu Rumlar. Bu olayda çok düşündüğüm olay Süleyman'ın daha önce anlattığı makalede Avrupa emperyalizmi ve dehşetini anlattığı bir makale vardı. Oradaki vakayla aynı eşit e, bir düzlemde gidiyordu buradaki hikaye. Bu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya zaten işte az önce anlattığımız gibi hani gene böyle <clears throat> İstanbul yönetiminin hani birazcık daha mandalaştığını anlatmaya çalışıyor. Senin dediğin bölümde de az önce bahsettiğim bu polis kısmında da aslında aynı şeyleri söylüyor. Hani neydi o cümle? Türkiye'nin yaşayacağına inanmayan bir Türk kaç türlü ahlaki olabilir? Yani e, buna inanmayan bir kişi, yani Türklerin yaşayacağına inanmayan bir kişi nasıl hani böyle bir Türk nasıl ahlaklı olabilir gibisinden diyor. Kendini hemen farklı milletlere satmaya çalışanlar oluyor. Aslında bu biraz değil, bayağı bir kötü. Yani verilen bunca işte dökülen bunca kanın işte bu kadar e, şehidin birazcık hani bunlar için mi oldu gibisinden bir soru sormam gerekiyor. E, o yüzden dolayı biraz kötü. Aslında bu paragrafları okumak biraz üzücü ama böyle bir şeyi konu alması da bir bakımdan hani ufuk açıyor. Ama evet böyle bir üzüntü, hani bir üzüntü yaşadım açıkçası bunları okurken, hani nasıl böyle bir şey olabilir gibisinden. Hani bunlar kurgu evet ama o dönemi hani baktığımız zaman bunların hani ne kadar kurgu olmasına rağmen gerçek tarafları da var ve bunları gördükçe insan üzülüyor açıkçası.
Evet, maalesef. Kim bilir daha neler oldu da kurgulara sığmıyor.
Evet, istersen bitirelim çünkü yani yarım saat falan oldu.
Tamam, kısa bir özet geçirelim.
Tabii buyur sen yap.
Aynen, tamam, kısa bir özet geçelim. Biz İnsanlar, insanı aşka dair sorgulamaya iten bir kitap, tartışmalarla dolu bir kitap.
Tabii ki.
İnsanı iki tarafa da çekiyor, kendi içinde tartışma başlatan bir kitap ve aşkın gerçekten ne olduğuna dair bir tereddütte bırakıyor insanı bence. Beni en azından o şekilde bıraktı. Ee, bu kitabı daha önceden de okumuştum, şimdi de okudum, birkaç kere de okudum ve her okuduğumda farklı şekilde yaklaştım olaylara ve her defasında ilgimi çeken yer farklıydı. Ve Peyami Safa'nın en vasat romanlarında bile her zaman olay okuyuculara merak unsuru canlı tutuyor. Bu olay, bu romanda da o merak duygusu her zaman canlıydı ve aktifti. Hem karakterleri gerçekçiydi hem de güzel betimlemeleri vardı ve ruh hallerini çok iyi tahlil ederek anlatıyordu bize. Ve en e, beni derde sokan kısım dildi. Hani bilmeyen kelimeler falan fistan çok fazla vardı. Ve bence bu kadar. Kitabı benim gözümde bu kadarla kalıyor.
Biz İnsanlar milliyetçiliğin ve Doğu ve Batı çatışmasını çok güzel anlatan gene Peyami Safa kitaplarından biri. Bu yüzden dolayı çok sevdim. Kısa bir özet geçeceğim. Bu kadardı. Yani Doğu ve Batı çatışmasını okumayı seviyorum açıkçası. Hoşuma gitti yani. Büyük ihtimalle gene bu tarzdan kitaplar tekrar okuyacağım. Ee, biz dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum. Bu şekilde.
Teşekkürler zamanınız için ve dinlediğiniz için. Ve Peyami Safa'nın bu kitabını mutlaka okumalısınız.
Kesinlikle.